E, dinletmeyeceksin.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci, Almanya'nın Türkiye'yi dinlemesi skandalı ile ilgili en sert çıkışı yaptı. Zeybekçi isim vermedi ama istihbarat teşkilatını eleştirdi.
Alman istihbaratı Türk istihbaratını dinliyorsa, Türk istihbaratının işi onu dinletmemektir. Ve karşılığında da onları dinlemektir.
Almanya'nın Türkiye'yi dinlemesi skandalının ortaya çıkmasının ardından gözler hükümete çevrildi. İktidar partisinden ve hükümetten düşük profilli açıklamalar yapıldı.
Yani açık sırdır bunlar. Açık sır. Herkesin bildiği sırlar.
Yani bu saatte Almanya'ya karşı savaş mı açacağız?
Bu sözler tepki alınca İçişleri Bakanı Efkan Ala, Alman mevkidaşıyla Ankara'da görüştü. Skandal dinlemelere sert tepki gösterdi.
Bu dinlemeler kabul edilemez.
Son ve en sert çıkış Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'den geldi. Denizli'de konuşan Zeybekçi sözleriyle dikkat çekti.
Yani her ne kadar müttefik olsak da, dost olsak da bunun ben bu konudaki anlayışım budur. Ama eğer Türk hükümetini, Türk Başbakanını, Türk özel e, şeyini dinlemek gibi bir talimatla bu işler yapıldıysa bu dostluğa, bu müttefikliğe asla yakışır şey değildir.
Zeybekçi isim vermedi ama Türk istihbaratını eleştirdi.
E, dinletmeyeceksin.